Herkese merhabalar. Şok Marketler öyle bir fırsatla karşımıza geldi ki bu katalogda gördüğünüz, görebileceğiniz her şeyin fiyatı aynı. yetmiş beş liraya neler alabileceğinizi bu videonun içerisinde bulacaksınız. Videomuza başlamadan önce bu ve buna benzer kataloglar için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza başlıyorum. Ayaklı sunumluklar yetmiş beş lira. Lüsterli cam salata kaseleri otuz santim boyutunda yine aynı fiyat yetmiş beş liraya gelecek. Paşabahçe ikonik kaseler yetmiş beş lira. bir nokta sekiz litre hacme sahip saklama kabları. Kristal sürahiler bir litresi. Sızdırmaz saklama kabı beş yüz milim ikili set halinde satılacak. Amerikan servisleri yine yetmiş beş liraya Şok Marketlerde. Borosilikat cam fincan seti dört parçadan oluşuyor. Ahşap kalp anı kutusu. Mis'in dilimli tam yağlı eritme peynirleri iki yüz gram fiyatı yetmiş beş lira. Mis'in yarım yağlı taze beyaz peynirleri dört yüz elli gramı yetmiş beş lira. Mis peynir çubukları iki yüz elli gramı. Mis örgü peyniri tam yağlı iki yüz elli gramlık paketlerde on dört Nisan tarihine kadar yetmiş beş liraya raflarda yerini alacak. Namet'in pişmiş dana ızgara köftesi iki yüz gramı. Aytaç dana sosis yüz doksan gram. Fisko Birlik fındık ezmesi yüz seksen gramı. İçimin tam yağlı süzme peyniri beş yüz gramı. Mis'in az yağlı beyaz peyniri yine beş yüz gram. Mis'in peynir topları iki yüz elli gramı yetmiş beş lira. Mis markalı tel peyniri tam yağlı iki yüz elli gramı yetmiş beş liraya gelecek. Mis markalı dil peyniri tam yağlı iki yüz elli gram. Kellogg's'un mısır gevreği altı yüz elli gramı. Sleepy'nin yüzey temizleyicileri yağ çözücü içerisinde otuz adet var yetmiş beş lira fiyatı. Finish tuzlar bir buçuk kilogramı. Asperox'un yüzey temizleyici farklı çeşitleri de mevcut iki buçuk litre fiyatı. Glade'in oda kokuları üç yüz milimi. Spor taytlar. Kadın ribanalı Batu Silip ikili set halinde satılacak. Mintax'ın çamaşır yumuşatıcısı üç litresi, farklı çeşitleri de mevcut. Comfort ıslak havlu dört çarpı yetmiş adeti yetmiş beş lira. Lady Club vücut spreyi iki yüz elli milim. Kellogg's'un kırmızı meyveli dört yüz gramlık paketleri. Fa'nın rolonları.
Fa'nın erkekler için rolonları. Sensodyne'in yumuşak diş fırçası bir artı biri yetmiş beş liraya geliyor. İkili tampon korumalar. Duru geleneksel sabun beşli paket fiyatı. Dove'un sıvı sabunları. Clean şampuanlar. Saç boyası çeşitleri, farklı renkleri de mevcut. Amigo'nun kaju cevizi yüz elli gramlık paketlerde. Dubai çikolatası yüz gramlık paketlerde yetmiş beş liraya gelecek. Dali'nin bıcı bıcı kolonyaları. Aktürk markalı vanilyalı gofret sekiz yüz gramlık kutularda. Fatira böreklik yufka yedi yüz gramlık. Amigo dalından çiğ badem yüz elli gramı. Kellogg's'un bitter çikolatalı dört yüz gramlık paketlerde. Tereyağı paket margarin üçlü paket yetmiş beş liraya gelecek. Amigo'nun badem içi yüz elli gramı. Milka'nın iki yüz gramlık çikolataları. Clean şampuan kepeğe karşı altı yüz milim. Go Kiddy'nin boncuklu takı seti ki çocuklar bu tarz eğlenceli oyuncakları çok seviyorlar. yetmiş beş lira fiyatı var bu ürününde. Go Kiddy'nin mini odam ve petim. Lisanslı folyo balonlar. Kum boyama setleri, farklı desenleri de mevcut. Yine yetmiş beş liraya geliyor. Go Kiddy'nin hava araçları. Go Kiddy'nin çek bırak süper spor araçları. Go Kiddy sürtmeli belediye araçları. Ütü seti. Pizza, hamburger ve dondurma oyuncakları. Eğlenceli dönen puzzle'lar. Minki ile defile zamanı ve Minki biblo bebekler. Desenli büyük soft toplar. Yarış arabası bloklar serisi. Halkalı arabalar. Güzellik seti saç kurutmalı. Çek bırak şehir araçları trafik seti yetmiş beş liraya gelecek. Değerli izleyenler, ördekli olta küçük yetmiş beş lira. Bakın oyuncaklarda da yine tek fiyat indirimli, tek fiyat uygulaması geçerli olacak. Bu ve buna benzer fırsat indirimlerinden geçen hafta yirmi beş liralık fırsat ürünlerini sizle paylaşmıştık. Bu hafta yetmiş beş liralık ürünler. Bakın yakın zamanda farklı fiyatlar da olabilir. Onları da sizlerle paylaşacağız. Hepsini ve daha fazlasını bu kanalda Market İndirimleri kanalında bulacaksınız. Tek tek marketleri gezmenize, fiyat araştırması yapmanıza hiç gerek yok. Sadece Market İndirimleri kanalını takip etmeniz yeterli olacaktır. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlı, en önemlisi sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.